Efendim hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümümüzde kayak ayakkabımız kayak bağlamalarına artık sığmaz oldu. Daha doğrusu bu mevcuttaki sığıyor. Yalnız büyük bir ayakkabı takmaya çalıştığımızda bağlamaların şu arasına girmiyor arkadaşlar. Normal şartlarda aslında kayağın değiştirilmesi lazım. Yani ayakkabı eğer kayağımızın bağlamaların arasına en geriye doğru almamıza rağmen hala oturmuyorsa artık o kayağın boyu size küçük gelmeye başlamıştır ve kayağınızı değiştirmeniz gerekir ayakkabıyla birlikte. Bunlar hep birbirine orantılıdır, hesaplamalıdır, kitaplamalıdır. Ama ya değişik bir iş yapmanız gerekiyor ya da şartlar onu el veriyor. O şekilde kullanmanız lazım. Ayakkabınız kayak bağlamalarına uymuyor ve illaki de uyduracağım diyorsanız işte çözümü bu şekilde yapabilirsiniz. Hadi başlayalım. Şimdi normal şartlarda bir kayak ayakkabısını kayak bağlamalarına nasıl ayarlarız arkadaşlar? Evet, bu bakın şu anda uygun bir ayarda. Şöyle yerinden çıkardım. Bu marka modele göre değişiklik gösterebiliyor bu arka bağlamanın ileriye geriye alması, ama bu modelde Atomic'in bu modelinde bakın şurada şöyle bir parçası var. Onu şöyle yukarı kaldırdığımızda şöylece arkadaşlar şöyle kaldırdık ve şöyle ileriye geriye, tornavida küçük geldiği için arkadaşlar ileri ayar yapamadım. Ayarını, kilidini boşa çıkaramadım. Bakın şu vaziyette ileriye geriye doğru bu gider arkadaşlar. Yani ayakkabınızın boyuna göre ileriye geriye ayar yapabilirsiniz. Ya da tamamen kolu kaldırıp şöyle geriye çıkarabilirsiniz. Peki bunun kilit mekanizmasının mantığı nedir? Aslında bakın şurada 4 tane bir çentik var, gördünüz mü? Tam da şu kısımda. Yani biz şu kolu şöyle kaldırdığımızda bakın bu çentikler yukarı çıkar. Şurada da bir itici yayı vardır. Yukarı çıkar. Bıraktığımızda da itici yayla birlikte tekrardan bu çentikler aşağı doğru iner. Şu 4 tane çentik tam da şuradaki deliklere geçerek yerinde kalır ve ileri geri ayar kilit sistemi de bu şekilde çalışır. Şimdi bazı marka modellerde ön taraftan da ileri geri gider arkadaşlar. Ama maalesef bunda öyle bir durum söz konusu değil. Bazı modellerde de bu bağlama tamamen arkayla ön bütünleşik vaziyettedir. Bazıları da bu şekilde ayrı parçalar halinde üretiliyor. Birçok çeşidi, birçok modeli eskiden günümüze kadar çok değişik yapıda çeşitleri var arkadaşlar. Şimdi bunun yapısını anlattım. Mantığını öğrendik. Şimdi bunu yerine takalım. Bakın şöyle bir daha göstereyim size. Nasıl ayarlanıyor. Tam da iyi gelmiş aslında. Bir tık daha ileriye alacağım. Evet, bir diş daha. Tam ona gelmiş şu anda. Evet, şimdi şu kadar kafi. Şöyle bastırdığımız zaman yerine oturacaktır. Kola bastığımız zaman da ayakkabı yerinden çıkacaktır. Bunun ayarlaması tam da bu şekilde. Eğer detayını kaçıran olursa bir daha göstereyim arkadaşlar. Bakın şu aradaki, şuraya dikkat. Bu aradaki boşluk bu kadar olacak arkadaşlar. Çok az olursa yerine oturmayacaktır. Ama fazla da olacak. Fazla da olursa ayakkabı düzgün yerine oturmayıp kullanırken yerinden çıkacaktır. Bakın şöyle göstereyim bir de tekrar bol ayarını göstereyim. Evet, şu bol şeklidir arkadaşlar, gördünüz mü? Boldur. Yani ön taraf şu burun kısmı tam şöyle otururken boşluksuz, arka kısımda tam şuradaki şu kısma 0'a 0, yani bir diş ileri alalım. Tam da şu vaziyette oturması lazım. Arkadan da bastırınca şak diye tam şuraya, şu kısımda düzgünce oturması gerekir arkadaşlar. Velev ki bu modele farklı bir ayakkabı takmak istediniz ve büyük bir ayakkabı da maalesef bu kayağa olmadı. Ne yaptık? En sona kadar arkadaki kolunu çektik ve kullanacağımız ayakkabı bunun içine yine sığmadı. Şimdi normal şartlarda dediğim gibi ön tarafında eğer ayar yeri olsaydı birazcık geriye doğru çekip ayakkabı sığdırmaya çalışırdık. Ama dedik ki yok. Evet, bu modelde de yok. Şöyle yapacağız. Bakın bunun şurada iki tane dışarıda sabitlemesi var. Sabitleme vidası var.
Bu arada 65 kilograma kadar yük çekeceğinden bahsediyor. 142 libre. Evet, bakın şu ön bağlamanın yerinden şu vaziyette çıkardım. İki tane vidayla arkaya sabitlenirken ön tarafa şöyle bir geçmeli girinti yapmışlar. Tam da şuradaki yere denk getirip bunu bu şekilde yerine oturtuyoruz. Bakın bunun burada 3 tane bağlantı delikleri var. Bu bağlantı deliklerini bizim buraya sığmayan ayakkabımıza göre tekrardan başka bir delik delerek ayakkabımızı buraya sığdırırız arkadaşlar. Şimdi bu profesyonel işler, bu kayağı profesyonel anlamda yapanlar için uygun değil. Dedim ya, bu her şey bir hesaplama, kitaplama üzerine yapılık, planlanık. Dolayısıyla da amatör kullanım için bunu uygulayabilirsiniz ama profesyonelde işler biraz daha farklıdır dostlar. Şimdi bakın şurada 3 tane deliği var. Bu 3 tane deliğini ayakkabınızın boyuna göre hesaplayarak birazcık önlerden 3 tane tekrardan delik açarak bağlamanızı birazcık öne doğru alıp vidaladığımız zaman artık bağlamaya sığmayan ayakkabınız yerine sığacaktır dostlar. Evet, dediğim gibi böyle bir sorun yaşar ve alternatif bir plan yürütmek isterseniz böyle yaparak ayakkabınızı bağlamanıza sığdırabilirsiniz arkadaşlar. İki tane vidasını tekrardan düzgünce yerine sıktım. İlerleyen zamanlarda da arkadaşlar bakın bunun şu ön tarafında bir göstergesi var, rakamlar var. Aynı şekilde arka tarafında da gösterge ve rakamlar var. Kayağın kilo ayarlarıdır arkadaşlar o ayarlar. Ve çok önemli mevzulardır. Gerçekten o ayarı yapmazsanız ciddi sakatlıklara neden olur. Dolayısıyla da onunla ilgili de ilerleyen zamanlarda bir çalışma yapalım inşallah. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, eşinize dostunuza tavsiye etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.